İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Efendim merhabalar. Bugünkü durağımız Madame Coco. Madame Coco'da inanılmaz indirimler var. Şaşıracaksınız gerçekten. yüzde yetmiş beşe varan indirimler, en önemlisi de beş al bir öde indirimleri var. Ben de şimdi sizler için hepsini tek tek çekmeye çalışacağım. Haydi başlayalım. Efendim gördüğünüz bu ürünlerde, bu tabaklarda beş tane alıyorsunuz, bir adet ödüyorsunuz. Örnek veriyorum, elime aldığım bu tabak üç yüz yirmi dokuz T L, üç yüz otuz T L ama bunun beş tanesi üç yüz otuz T L. Örne-, bu tabağın mesela detaylarını göstereyim. Çok güzel porselen bir tabak. Yine Madame Coco'nun çok çok meşhur bardakları bende de var, tahmin edersiniz. Bu büyük bardaklar mesela bu üç yüz elli T L ama bundan beş tanesi üç yüz elli T L. Kaldı ki ben bunu yüz elli T L yıllar önce almıştım iki tanesini. üç yüze almıştım iki tanesini. Yani şu an kaçırılmayacak çok güzel bir indirim var. Yine beş al bir öde kaseler efendim. Bu kase dört yüz elli T L ama beş tanesi dört yüz elli T L. Çeşitlerini göstereyim bu arada kaselerin efendim. Siz görmüş olun, ayağınıza <laughs> getireyim indirimleri. Bakın şöyle bir kase. Şöyle çok güzel bir desen var. Ben bu desenleri çok seviyorum. Benim diğer çift anadal mezunuyum. Diğer bölümümde bunları yapardık. Görsel iletişim tasarımında. Yani ben bir tasarım mezunuyum aynı zamanda. Efendim şöyle bir, bunlar büyük ihtimal fırın sufleleri. Bu da altı yüz elli T L ama bunun beş tanesi altı yüz elli T L. Ee, kalmamış ama yani iki tane kalmış. Öte yandan şöyle balık desenli sunumluklar var. Bunun beş tanesi dokuz yüz T L. beş adeti. Küçük çerezlikler var. Çok güzel. Yine böyle mavi renklerin ağırlıkta olduğu efendim. Göstereyim. Bunlar beş tanesi iki yüz T L. Bakın şöyle sade sevenler için şöyle altın rimli tek renk olanlar da var. Biraz daha beyazın ağırlıkta olduğu küçük mini çerezlikler de var. Ya ben bunları masalara çok yakıştırıyorum ya. Çok güzel oluyor. Bakın şöyle bir tane var. Bunların beş tanesi iki yüz T L. Ya bir de yüzde yirmi beş indirimler var. Onu hesaplayamayacağım. Belki zorlanırım. Yine bakın altın rimli bir tabak. Çok güzel işlemeleri var. Bunun fiyatı dört yüz elli T L, altmış T L ama beş tanesi dört yüz altmışa geliyor. Devam edelim bu beş al bir öde sepetine. Efendim şu tuzluklar doksan yüz T L ama beş tanesi. Ama şimdi tuzluktan neden beş tane alalım ki?
Böyle şöyle bir sosluk var. Bu da yüz yirmi beş T L ama beş tanesi. Yine biraz daha büyük bir sosluk bu da. O da yüz yirmi beş T L. Efendim şöyle bir tabak var. Bu tabak iki yüz elli T L ama beş tanesi. Yenileyeceğim. Bakın gold rimli bir kase var. Bu kase de beş yüz seksen lira ama beş tanesi. Bu standı size olduğu bildiğince göstermek istiyorum. Fiyatlar hemen aş-, hemen hemen aşağı yukarı aynı. Desenleri görün. Bu iki yüz T L pasta tabağı, şu desen ama beş tanesi. Devam edelim efendim. beş al bir ödede şu standdayız. Efendim bunlar kahve yanı su bardakları. Ee, üç tanesini görmemiz için çıkarmışlar. Ee, bunlar ne kadarmış hemen öğrenelim. Efendim bunlar beş yüz elli T L ama kaç tane varmış içinde? Bunu hesaplamam lazım. Efendim mesela bu bardak, bu bir kutuda dört tane var. Ee, ve fiyatı beş yüz elli T L. Ama beş yüz elli T L bu kutudan beş tane alabiliyorsunuz. Bu üründen. Aynı şekilde bunlarda da geçerli. Şöyle bir modeli var. Kahve yanı su bardaklarının. Yani ne kadar, kaç taneye geliyor? beş kere dört, yirmi tane şöyle bardağı ya da şöyle bardağı beş yüz elli T L'ye almış oluyoruz. Ben, benim matematiğim gelişti <laughs> burada. Matematiğim gelişti. Efendim bu gördüğünüz single boy yüz altmış iki yüz yirmi santim. Ee, aşırı süslü güzel bir nevresim takımı, yastığı falan her şey dahil. Bunun normal fiyatı dört bin T L'ymiş ama yüzde yetmiş beş indirimiyle bin T L'ye düşüyor. Yine bu single olan şu gördüğünüz, yakından da göstereyim desenlerini. Bu nevresim takımı da bin T L'ye düşüyor. yüzde yetmiş beşlik indirimden nasibini alan ürünler. Bir de şöyle yedi yüz elli T L olanlar var. Bunlar üç bin beş yüz T L ama yüzde yetmiş beş indirimle bu fiyata düşüyor. Bakın desenleri göstereyim yakından. Çok güzel ürünler. Hoş bulduk. YouTube kanalıma çekiyorum da indirimleri. Sağ olun.
Efendim şu gördüğünüz sette nevresim takımı seti de bu da yedi yüz elli T L. Bir de aynısının şöyle bir mavi rengi var. Şu desenleri de göstereyim. yedi yüz elli T L. üç bin beş yüzden bu arada yüzde yetmiş beş indirim. Şöyle bir desen var yine. Efendim şu görselde gördüğünüz nevresim takımı çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çift kişiliği bin T L yüzde yetmiş beş indirimle. Şöyle detaydan desenlerini de göstereyim. Bu indir Ben size bu nevresim takımlarının desenlerini göstereyim. Fiyat. Bakın şöyle bir nevresim takımı var. Yakından detaylarını çekeyim. bin T L. Yine bakın çok şık bir ürün, asil bir. Ben bunları çok seviyorum. Nevresim takımı krem rengi. Çift kişilik, detayları göstereyim. Şöyle yakından fotoğraftan daha güzel. Şu klasik olan var. Bu son yıllarda çok moda. Çünkü çok insan içini açan bir renk. Ben maviyi çok seviyorum. Mavi ve yeşil. Devam edeyim efendim. Bakın yeşil sevenlere yeşil dedim. Yakından nevresim des- desenlerini çekin. Tekrar söylüyorum. yüzde yetmiş beşlik çok dev bir indirim var ve bu indirimle yedi yüz elli ile bin lira arasında nevresim takımlarını alabiliyorsunuz. Çok ağırlar bu arada. Bakın şu görselde gördüğünüz çift kişilik iki yüz santim iki yüz santim ebatları bu arada çift kişiliklerin desenleri de yakından çekeyim. Fiyatlar nevresim takımlarında böyle. Efendim bu pike takımları da oldukça şık ve güzel. Bakın beş yüz T L'ye düşüyor. Normal fiyatları iki bin T L. Tek kişilikleri ve çift kişilikleri mevcut. Bakın şu görselde gördüğünüz detayları göstereyim kare kare. Bu krem rengi. Aynısının mavi rengi var. Şöyle detayları göstereceğim. Pembe rengi var. Bu arada burada kalın gözüküyor olabilir ama bakın böyle biraz da e, şeylik var, böyle içini gösteren bir softluk var bu ürünlerde. Şöyle antrasit rengi denilen bir renk var. Bakın. Şöyle yeşil rengi var. Çift kişilikleri altı yüz elli T L'ye geliyor. Tek kişilikleri beş yüz T L. Efendim bu bin yedi yüz T L'lik Madame Coco'nun e, kek kalıbı yüzde yetmiş beş indirimle yedi yüz, e, dört yüz elliye geliyor. Bir bu çeşidi var.
Bir de kutuda göstereyim. Şöyle bir çeşitle sizleri bekliyor. Efendim cam ve porselen ürünlerde beş al bir öde. Diğer ürünlerde ise yüzde yetmiş beş indirim var. beş al bir öde kampanyasından muhteşem bir tane daha var. Şu gördüğünüz ayaklı çay bardağı, bu kutuda dört tane var ve bu kutu altı yüz T L. Ama altı yüz T L'ye bu kutudan beş tane alıyorsunuz. Yani yirmi adet bu bardak beş yüz T L'ye geliyor. Efendim şu şekerlik Madame Coco'nun bunun fiyatı altı yüz T L ama bu beş tanesi altı yüze geliyor. Şöyle kutularda göstereyim. Ha, bal, balmış. Bu bal kavanozuymuş efendim. Evet, bal kavanozu beş tanesi altı yüz T L. Efendim şu çay bardağı detaylarını göstereyim. Bu bir kutuda altı tane var ve bir kutunun fiyatı bin T L. Ama siz bundan beş tane alıyorsunuz. Yani beş kutu altı kere beş otuz tane böyle bir bardak bin liraya geliyor. otuz adeti. Efendim şu tabak altı ürünü adını unuttum. <laughs> Kusura bakmayın, yazmıyor da burada. Bu ürün dört adet var kutunun içinde ve iki yüz elli T L'ye geliyor. Çünkü yüzde yetmiş beş indirim var. Normalde bin liraydı. Yani demek ki bundan sekiz tanesi beş yüz T L. Yine şu da aynı ürün, adını unuttum, kusura bakmayın. Mesela bu üç yüz elli T L ama bu da altmış beş T L'ye civarına denk geliyor yüzde yetmiş beş indirimle. Hemen devam edelim yüzde yetmiş beş indirimlere efendim. Efendim şöyle mutfak havluları, bunun beş adeti beş yüz T L, yani tanesi yüz T L'ye geliyor. Bir sürü çeşidi var efendim. Bu var, bu dört yüz elli T L ama bunun beş tanesi dört yüz elli T L. Bayağı kalın, çok güzel bir hem mutfak havlusu olabilir. Ya ben bunu her yerde kullanabilirim. Güzel ürün. Şöyle bir renk var. Çok güzel, iç açıcı bir mavi. Bu da elli T, bu da dört yüz elli lira ama beş tanesi. Bu güzel indirimi kaçırmayalım efendim Madame Coco'da. Efendim yüzde yetmiş beş indirim tencere tavalarda da var. Bu gördüğünüz basık tava, e, cam kapaklı bin altmış T L'ye geliyor. Bakın kapağını, kulpunu falan göstereyim detayını. Oldukça da ağır, güzel bir ürün. bin altmış T L.
Gördüğünüz gibi bu ikili satılıyor. Bu ikisi, bir de şu var. Bu ikisi normalde bin üç yüz T L ama bundan, e, beş tane alıyorsunuz. Bu ikili setten beş tane alınca on tanesi bin üç yüze denk geliyor. Bakın şöyle çok güzel bir bardak. Şu bardak da aynı şekilde. Ya matematiği anlamazsanız fiyatları lütfen yorumlara yazın. Ben sizin için seve seve cevaplarım. Bu ikiliden beş tanesi bin üç yüz T L. Çünkü beş al bir öde kampanyasında bu da dahil. Hemen arkada çok enteresan bir ürün göstereceğim. Enteresan değil aslında. Bu yıldız sunumluk, ayaklı sunumluk. Bir adeti değil, beş adeti yedi yüz T L. Yani bundan beş tane sunumluk yedi yüz T L alabilirsiniz. Yani böyle çok her şey takım olsun isteyen insanlar için çok güzel bir indirim. Bakın yine o sunumluğun aynı fiyattan olanı ve başka bir rengi. Hemen bu standtan başka bir ürün göstereceğim. Yine beş tanesi bu ürünün altı yüz T L. Detayları da göstereyim. Aynı efendim bakın şöyle bir bardak altlığı da olabilir bu. Aynı zamanda çerezlik de olabilir. Bence her şey olabilir. Büyük bir dört tanesi bir, e, tabak diyelim, tabak altlığı diyelim. Bakın farklı renkleri de var. Beyazı var. Şöyle mavisi var. Bu yeşili. Bundan bir kutuda, e, dört tane var. Ama bu kutu dört tanesinden beş tane alıyorsunuz. Yani bu kutudan beş tanesi yedi yüz elli T L. Yani yirmi tanesi, şunun yirmi tanesi yedi yüz elli T L'ye denk geliyor beş al bir öde kampanyasıyla. Bu mesela dokuz yüz T L ama beş tanesi.
Beş tane.
Evet.
Yüz yetmiş falan mı?
Öyle oluyor. Aynen.
Cam bakıyorsunuz da.
Efendim bakın şöyle göstereceğim. Uygulamalı. Şimdi bu ürün beş tane. Bunun beş tanesinin fiyatı şöyle söyleyeyim hemen dokuz yüz T L. Çünkü bir adeti dokuz yüz T L ama beş tanesini dokuz yüze alıyorsunuz. beş al bir öde kampanyası içinde. Güzel bir saklama kabı bu arada, oldukça büyük kabı, vakumu çok güzel tutuşu. Yani bunun beş tanesine, şu beş tanesine dokuz yüz lira değer, bedava, ben söyleyeyim kaçmaz. Efendim mesela şu Kaseler, ayaklı kaseler. Bundan bir kutuda iki tane var. on tanesi dört yüz elliye geliyor. Bu kasenin on tanesi dört yüz elli T L. Efendim şu dondurmalık bir kutusunda, şöyle bir kutusunda dört adet bu dondurmalıktan var. Ama bundan tabii ki beş tane aldığınız için yirmi tanesi size ne kadara geliyor biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Ben <laughs> bakmıştım aslında, kusura bakmayın, bin liraya. Yani bu dondurmalığın yirmi tanesi bin liraya size gelmiş oluyor. Böyle toplu davetler için çok güzel olur. Efendim bu cam kasenin beş tanesi beş yüz elli T L. Oldukça büyük, kapağı da bu şekilde. Bu beş yüz elli T L. Hemen devam edelim. beş al bir öde kampanyasında ne oluyor? Bu gördüğünüz bunlar da cam bu arada. Bunun beş tanesi ince uzun. Kaç C C olduğunu şu an göremiyorum ne yazık ki. Bunun beş tanesi de dört yüz elli T L'ye denk geliyor. Aynısının turuncu renkli olanı var. Sepya gibi duruyor. Bu da beş tanesi dört yüz elli T L. Pirinç, bulgur, bakliyat, makarna istediğinizi koyabilirsiniz. Şöyle ahşap vakumlu olanları var. Benim en sevdiklerim. Bu ne kadarmış? Bunun bakın üstüne yazı da var. beş tanesi yedi yüz T L. Yine bu siyah camlının turuncu olanı var böyle. Bu da ahşap kapaklı vakumlu. Bunun da beş tanesi yedi yüz T L. Valla bugün size ben harika indirimler duyuruyorum. Mutlu oldum. Hemen devam edelim bakın. Bu ne kadarmış? Böyle silikon kapaklı süslü bir kavanoz. Bu da beş tanesi yedi yüz T L. altı yüz elli T L bunun da beş tanesi. Tabii tabii hiç yok. Hiç yok tabii. Efendim şu plastik ürünlerde de yüzde yetmiş beş indirim var. Unutmayın, plastik ürünlerde yüzde yetmiş beş indirim var. Yani bu dört yüz elli T L, yüz on T L'ye geliyor bu dörtlü set. Saklama kabı seti. Aynı şekilde şu maglar oldukça büyük bu. Bu iki yüz elli desek altmış yetmiş T L arası bir şey. Kaşıkları, çatalları yanında oldukça büyük. Bunun lila rengi de var. Efendim yüzde yetmiş beş indirimle bu gördüğünüz plastik tepsiler yüz yirmi T L'ye düşüyor. Şöyle göstereyim, farklı çeşitleri de var.
Hemen devam edelim indirimlere. Şu ikili ahşap kapaklı, böyle hatta bir plastikle tutulan saklama kabı var. Yine sokağa ürün götürmek için, dışarıda yemek yemek için Madame Coco'nun iki yüz elli T L, normalde bin lira. Efendim havlularda da beş al bir öde indirimi var. Hemen söyleyeyim, örnek veriyorum. Bu havlu, bu ne havlusu? Herhalde yüz havlusudur böyle, aynen el havlusu diye geçiyor. Bunun beş tanesi yedi yüz T L'ye geliyor. Şöyle bir e, banyo havlusu var yine. Bunun beş tanesi bin iki yüz elliye geliyor. Şunun beş tanesi bin iki yüz elliye geliyor. Böyle büyük vücut havlusu. Şu şekil peştemal tarzı havlular da var efendim. Bunun beş tanesi bin iki yüz elli lira. Bakın şöyle pembesi var. Yine beş tanesi bin iki yüz elli lira. Havlu çeşitlerini göstereyim size. Devam edelim. Bakın şu beyaz havlu. Bunun be-, bu bayağı kalın ama yalnız. Bu o yüzden bin beş yüz T L beş tanesi büyük. Epey büyük bir havlu. Aynı kalitede bu rengi var. Efendim bu gördüğünüz püsküllü havlular. Bunlardan da beş al bir öde kampanyası var. yedi yüz T L arasında değişiyor. Fiyatların hepsi değişiyor. dört yüz elli T L olanı da var. beş tanesi ama unutmayalım, beş tanesi. Bakın şu yılbaşı temalı. Şöyle bir tane, aa, bu çok güzelmiş be. Bu çok da kalın. Bunun beş tanesi bin yüz lira ama. Çünkü bu kumaşı çok kalın, e, çok süslü güzel bir havlu. Bakın bu pembesi yedi yüz elli lira. beş tanesi. Şöyle süsleri var. yedi yüz elli lira bu misafir havluları. Yani altı yüz T L ile yedi yüz elli arası. Bazı çok büyükler, e, bin lira. Böyle havlulardan beş tanesi bu fiyatta. Efendim şu kutuda gördüğünüz, hemen canlısını da göstereyim. Bakın porselen güzel işlemeli banyo takımı. Hmm, bu da normal fiyatı iki bin altı yüz ama, e, altı yüz T L'ye denk geliyor. Çünkü yüzde yetmiş beşlik indirim var bunda. Efendim şöyle bir hurç var. E, kutu şeklinde elli sekiz santime kırk santim, bayağı büyük.
Bunun fiyatı beş yüz T L'ye denk geliyor. Şu gördüğünüz, görselde gördüğünüz indirimli. Yani bu Luxury Collection denen bu yastık jel yastık. İnanılmaz bir dokusu var. Yani bunu dokunmadan anlayamazsınız. Benim bildiğim bu jel yastıklar yazın serin tutuyor, kışın da ısı-, ısıtıyor ve boynunuzun şeklini aldığı için de boyun için çok, e, önemli ve bin iki yüz elli T L'ye denk geliyor. Normal fiyatı beş bin T L. Şu an yüzde yetmiş beş indirimle beş bin T L'ye denk geliyor. Yani kaçmaz. Ben bunu büyük ihtimal alacağım. Çünkü bu jel yastıklar çok pahalı normalde. Efendim şu büyük kaseler bayağı güzeller. Bunun beş tanesi üç yüz T L efendim. Bakın beş tanesi üç yüz T L. Efendim şu yastıklı böyle el örmesi aşırı güzel yastığını da şöyle göstereyim bakın. Bunlar bin yedi yüz T L'ye düşüyor. yüzde yetmiş beş indirimle normal fiyatı yedi bin beş yüz T L. Hatta bin altı yüz de olabilir. Pike gibi bir şey ama böyle el örmesi büyük ihtimal. Bakın böyle yeşili var. Böyle mavisi var ama bunlar farklı fiyatlar. Bu iki bin T L. Kumaşı inanılmaz. Bunun kumaşının ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel bir kumaş. O yüzden böyle pahalı bence. Diğerlerine göre pahalı değil. iki bin liraya bin yedi yüz liraya geliyor. Bu beyazı bin yedi yüz. iki bin arkada da böyle daha böyle koyu siyah renkleri var. Alabilirsiniz. Efendim Madame Coco turumuz burada bitti. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani kısacık bir kanal olmama rağmen o kadar güzel insanlar tanıdım ki, o kadar güzel mesajları aldım ki yürekten size dua ediyorum. Yorum bırakan, beğeni atan herkese çok teşekkür ediyorum. Hatta benim süper teşekkürlerim açıldı. Birkaç kişi de sağ olsun süper teşekkür atmışlar. Yani evet, maddi bir yanı var ama manevi yanı paha biçilmez. Abone olan, bildirimleri açan herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, gerçekten söylüyorum. Belki tanışmıyoruz ama iyi ki varsınız.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.